Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Antalya yöresine has zeytinyağlı taze bakla yemeği tarifimi sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar ben dereotu da ekliyorum. Dereotunu çoğumuz sevmez, sevmeyenler eklemeyebilir. Fakat baklayı sevenler bu şekilde pişirmiyorsanız bir de bu şekilde pişirmenizi tavsiye ederim. Ve hemen tarifimize geçelim. yedi yüz elli gram taze baklam var. bir orta boy soğan, iki orta boy domates, iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, bir buçuk çorba kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay bardağı artı bir çorba kaşığı zeytinyağı, bir tutam dereotu kullandım arkadaşlar. Baklalarımı bol sirkeli suda yıkamıştım ve uç kısımlarını ayıklıyorum. Baklalarımın birkaç tanesi çekirdekliydi. Onların da çekirdeklerini çıkarıyorum. Ve baklalarım taze olduğu için çabuk pişeceğinden dolayı çekirdeklerin de daha çabuk pişmesi açısından iri olanların dış kabuklarını alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve baklalarımı ince ince doğruyorum. Hemen yakından göstereceğim. Gördüğünüz gibi ince şekillerde doğruyorum arkadaşlar. Kalan baklamı da doğruyorum. Baklamın üzerine tuzumun yarısını ekledim ve elimle iyice ovuşturuyorum. Soğanımı ince ince doğruyorum ve tencereme alıyorum. Ben domateslerimi doğrayacağım için alaca olacak şekilde soyuyorum. Dilerseniz rendeleyebilirsiniz. Tencereme yarım çay bardağı yağımı ekledim ve ocağa alıyorum. Soğanlarım kavrulurken domateslerimi doğrayacağım. Kavrulan soğanımın üzerine domatesleri ekledim. İyice karıştırdım. Kapağını kapattım ve eriyene kadar pişirdim. Üzerine kırmızı biberimi ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum ve baklamı elimle tekrar iyice ovuşturuyorum arkadaşlar ve tencereme alıyorum.
Üzerine bir çorba kaşığı daha zeytinyağımı ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ve üzerine e, sarımsağımı rendelemiştim. Benim sarımsaklarım iri olduğu için iki diş kullandım. Dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Tenceremi kapattım. Bu arada yağımı yakından göstermek istedim ne kadar kullandığımı arkadaşlar. Yarım çay bardağını az geçik olacak şekilde kullandım. Ve e, baklamı iyice karıştırıyorum ve iyice pişiriyorum. Üzerine bir buçuk çay bardağı sıcak su ekliyorum. Tuzunu kontrol edip kalan tuzumu da ekliyorum. Kapağını kapatıp iyice pişiriyorum arkadaşlar. Baklam pişti. Üzerine dereotunu ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Kapağını kapatıp ocağımı da kapatıyorum. Biraz dinlendirdikten sonra servis tabağıma alıyorum arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı, gelecek diğer tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.